Yeni V C T iki bin yirmi beş sezonunun V C T karambiti çekilişte vereceğim arkadaşlar aranızdan bir dostumuza. Yapmanız gereken çok basit. Abone ol, bildirimleri aç, videomu bir tane beğeni bırak. Videoma, video ile alakalı normal bir ila üç arasında anlamlı bir yorum yaz dostum. Bu yorum lütfen iyi seyirler vesaire vesaire olmasın. Birbirinin kopyası yorumlar görüyorum. Bunlar kabul edilmeyecek arkadaşlar. Ve dördüncü son madde, açıklamalarda linki vardır. Beni Instagram adresim üzerinden takip et ve Reels videolarımı beğen. Bu kadar basit değerli dostum. Hızlı bir şekilde çekilişimize katılmayı unutmayın. Şartlar çok basit. Videomuza geçelim.
Vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Evet selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber sadece sekiz T L'ye şaka gibi bronz V P paketi yüz otuz V P ile iki bin dokuz yüz elli V P arasında çıkan paketi alacağız. Şu anda saat on iki sıfır altı, yine her zaman olduğu gibi etkinliği yakaladım. Bu videoyu siz izlerken yüksek ihtimal bu seksen doksan T L olmuş olacaktır. Haberiniz olsun, bana sonra sövmeyin arkadaşlar. Ben şimdiden söyleyeyim. Açıklamalar üstünden size gidip Ödepin'den ucuz ve güvenilir şekilde random V P alabilirsiniz ve Ödepin'deki hesapları gösterebilirsiniz. R G X, Champions, Asil, Yağmacı, Ejder. Hepsi bütün kostümler Ödepin'le güvenilir şekilde uğrayabilirsiniz. yedi doksan dokuz sepet ekliyorum kardeşim. sekiz T L satın ala bastım ve geldim. Evet, siparişimizi verdik. Şu anda bekliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi saat on ikiyi altı geçiyor. Bakalım kaç dakika içinde gelecek. Bu arada siz de açıklamalardan Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın değerli dostlarım. Instagram'dan çekilişi kazanan dostumuzu oradan vereceğiz. Başka yerden ulaşamam çünkü size arkadaşlar. O yüzden Instagram önemli çekilişi kazanmanız için. Hoppala, hemencik geldi. Bakalım kodumuzu, Valorant'ımızı girelim. Kaç V P kazanacağız? Siz de bu arada yorumlara yazabilirsiniz kaç V P kazandığımızı, tahmin edin arkadaşlar. Bu arada V P fiyatları şu anda gerçekten gözümü yaşarttı. Yine her zaman olduğu gibi gözümüzü yaşartıyor. Kodumuzu giriyoruz. Umarım bin V P çıkar yine. Göndere bastım kardeşim ve de karşımıza tüh ya. Bak bu sefer ya çok aşırı sevinemedim. sekiz T L'ye beş yüz on beş V P geldi arkadaşlar. beş yüz on beş yine okey bu arada. Bak yine okey. Ama bin V P çıksa var ya, tadından yenmez kardeşim. Tadından yenmez yani. beş yüz on beş V P'mizi cukkaladığımıza göre siz de açıklamaların en üstüne Ödepin'e gidip random V P alabilirsiniz ve Ödepin'deki hesaplara göz atabilirsiniz. Hızlı şekilde dereceli maçımıza geçiyoruz. Dereceli maçlarımızı sonuna kadar izleyip bana destek olmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Haydi geçtik. Evet, evet, evet. Evet. Kardeşim. Only one tap atılır. Aman abim, aman abim. Push ne?
Tüm füzeler ateşlendi. Drone gidiyor.
Efendim selamun aleyküm. Beklesi. Beklesi şemalesi. Ama ben de vurayım.
Bir düşman kaldı.
Hop, knife atamadım. Ya beni vurur değil mi? Beni vurur zaten. Gelir yine beni vurur yani. Öylesiniz işte.
Ananı avradını bilmem seni ne yapayım? Sözüm meclisten dışarı.
Tüm füzeler ateşlendi.
O zaman benim şunu yaptık. Bir tane aldık gittik.
Spike yerleştirildi.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oğlum. Kanka ne yapıyorsunuz dayı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bizim takım bir tık uyuyor gibi lan. Oo, wow, wow. N T. Abi Tejo şeyimizi attık şuraya kardeşim. Böyle birazcık. Oyunumuz bu. Bir steps bir bir bir.
Dikkat dikkat.
Adios.
Hadi yat oğlum aşağıya. Yat oğlum aşağıya.
Tüm füzeler ateşlendi. Bomba gidiyor.
Ah be abi, stunlı değil miydiniz ya?
Spike yerleştirildi.
Yani dostum niye bizi yoruyorsun burada bu kadar ya?
Boş bakıyor, anlamadı. Sen anladın mı Samet?
Tüm füzeler ateşlendi. Dikkat patlayıcı.
Gel dayım. Hadi yat oğlum aş. Abi bir dur ya. Allah Allah, ne oluyor? Tam yat aşağı derken öldük yani anasını satayım. Nice. Budur budur. Abi adamlar bak, oyunu okuyacaksınız. Oyunu okuyacaksınız arkadaşlar. Yapacakları işi size söylüyorum. C'ye fake atacaklar. B'ye de A girecekler. Bu kadar basit. Ya bu oyunu okuyorum. Bu oyunu biliyorum. yüzde yüz olarak infodur kardeşim benim. İzleyelim bakalım doğru mu?
Ah, kızdım ama.
Steps.
Drone gidiyor. Dördü sindirildi. Tüm füzeler ateşlendi. Dikkat patlayıcı.
Neon Dinked. Abi hadi da ölün de artık.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Tüm füzeler ateşlendi. Hedefler tespit edildi.
Hadi. Hadi lan siz de yani.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
Hadi easy.
Tertemiz.
Easy round. Easy round abi.
Sonları geliyor. Tüm füzeler ateşlendi.
Nice. Dayım şunu bir alalım dayı.
Bomba gidiyor.
Dayı şunu bir aldık dayıcım. Ah lan ah lan, hadi beyler hadi beyler.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Spike A'da düştü.
Nice. Kardeşlerim şöyle bir şey yaptık o zaman.
Tüm füzeler ateşlendi.
B'de düşman görüldü.
Şurada adam var. yüzde yüz info. Çok iyi. Şimdi benim yeteneklerle oynayacağız beyler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, N T kardeşim. Abi A push gelir mi kral?
Nalları dikti.
Yat dostum benim aşağıya. B push. Bakalım hemen.
Tüm füzeler ateşlendi.
B'de birden fazla düşman. Tertemiz.
Nice. <laughs> Gelişe bak, gelişe bak. Raze'in gelişi kes. Raze'in gelişi bir keser misin şuradan? Only one tap.
Bir düşman kaldı.
Only one tap şekli şemali. dört mermi. sıfır sıkıntı.
Uf.
Benim canım onun sonları geliyor.
<laughs> Oğlum kendi kendime vurdum lan. Bilmez. G G S. Şurada win almışım ayın kırk yılın başında win almışım ya. kırk yılın başında yani arkadaşlar, inanılmaz. Dayılar ikinci maça girdik. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Bak size nasılsınız, iyi misiniz diye sormayı unutmuş olabilirim önceki maçta. Ben iyiyim arkadaşlar, Allah razı olsun. Çok şükürler olsun. Şimdi yine dereceli maçımızdayız. Dereceli maç önemli arkadaşlar ya. Vallahi diyorum ya. Kral. Şu One Tap'i bir görür müsün şu One Tap'i?
Tüm füzeler ateşlendi.
Kaçın bence.
Eyvah. Eyvah kardeşim benim.
Gittim mi sandınız?
Pekala.
Ya oğlum ya. Allah'ım ya Rabbim be kardeşim be.
Bu yarının son turu.
Şaka gibiler ya. Vallahi şaka gibiler ya. üç tane vurduk ama turu kaybettik.
Kuruldu.
Dikkat patlayıcı.
Av başladı.
Biri daha indi.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Şöyle hemen geri doğru kaçıyoruz dayım. Hemen şunu da vuruyoruz dayım.
Bir düşman kaldı.
Ya abi takım neye bakıyorsun takım ya? Takımım benim be. Vallahi diyorum bak, takımım benim ya. yedi tane kilim var. Jett'ten I S O'dan daha fazla kilim var.
Taraf değiştiriliyor.
Yani takımın rezaletini sen buradan kes. Takım rezalet olabilir ama problem değil arkadaşlar. Biz bu maçı win alacağız diye düşünüyorum. İnşallah Allah'ın izniyle bakalım abi.
C'de düşman görüldü. Temiz.
Spike yerleştirildi.
Gizlice bakmak yok.
Bir düşman kaldı.
Wait.
Doldur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hoppala.
Sis atıyor.
Double and C. Şöyle bir alalım abicim onu.
Vadesi doldu.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Yat aşağıya. Abi A'dan pushlarım. Rakip takımı aklına alırım tarzında bir oynayış geliyor. Ne yapıyorsun ya?
Bueno. Spike burada.
Bir düşman kaldı.
Biri daha indi.
Neredesiniz oğlum? Sen tam bir yorum yok ya. Vallahi yorum yapmayacağım. on dört tane kilim var, sakin.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Sinan, Sinan bu
Biri sindirildi.
Sonları geliyor.
I have spike, I have spike, come.
Spike A'da düştü.
Kal.
Çok iyiyiz, çok iyiyiz dayı.
Tüm füzeler ateşlendi.
Ya senin ben var ya gerçekten yani kardeşim.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Nice. What is this? Gel dayı.
Patladı.
Gel dayı. Operatör burada sana bakıyor. Gel.
Gittim mi sandınız?
Bueno.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya abi iki tane adam vurdum, iki tane daha ne yapayım beyler hadi daha. Allah Allah. Öndeki adam vuramıyorsunuz ya.
Drone gidiyor.
Bir dakika kardeşim benim. Nice.
İnsan her gün formunda ol.
İyiyiz, iyiyiz. Operatörü sen bana salla kankacım. Ne oluyor lan beyler?
Sonları geliyor. Tüm füzeler ateşlendi.
Bir düşman kaldı.
Nice, nice.
Ve hepsi ölüverdi.
I love Tejo guys.
Spike C.
I love Tejo.
Dikkat patlayıcı. Pekala.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Spike yerleştirildi.
Oğlum gel buraya dayı.
Ayakta kalan son oyun.
Etti üç.
Abi ya hayır ya. Nasıl kaçıyor oğlum mermi? Oğlum on iki on iki nedir be beyler?
Hedefler tespit edildi. A'da düşman görüldü. Tüm füzeler ateşlendi.
Kardeşim ne yapıyorsunuz be? Nice. <laughs> G G's.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü. Ter.
G G S. A'ya gelmemeniz lazım paşam be. A'ya gelmemeniz lazım be. Burada Berk Yüncü var. İki tane win aldım. Win aldım sonunda. Ya duygulandım arkadaşlar, böyle bir şey yok ya. Bir de M V P oldum lan. Rezaletsiniz rakipler. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler dostlarım. Bu da böyle yine random V P alıp sizin yerine incelemiş olduğum güzel güzel bir videoda. Açıklamaların üstüne siz de ödepine gidip random V P alabilirsiniz ve hesaplara göz atabilirsiniz. Asil, Champions, Yağmacı, R G X, Ejder hepsi ödepinde güvenilir bir şekilde uğrayabilirsiniz. Aynı zamanda çekilişimizin iki günü kaldı. Çekilişlere katılmayı unutmayın değerli dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi iki adet dereceli maç girdik ve ikisini de kazandık. Tertemiz diyoruz abi. beş yüz on beş V P hakkındaki yorumlarınızı tabii ki bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.